Sırf bana ceza olsun diye evleneceksin o herifle.
Hayır, öyle olmayacak.
Kuzgun! Kızım, sen nişanlanmadın ha? Bu oyuncak mı?
Anne.
Düşündüğün gibi değil. Oğlumun etrafında dolanma Dila.
Anne tamam.
Diyeceklerim bitmedi.
Gerçekten kaldırabilecek halde değilim Meryem teyze.
Ben de. Evlat acısı kaldıracak halim yok kızım. Kimi seçtiysen ona git. Oğlumdan uzak dur. Toplu iğnenin ucu kadar değerin varsa bu Dila'dan uzak dur oğlum. Bak, o artık başkasının karısı olacak. Sana yakışmaz.
Güneş içeride solda ilk oda. Yatıyor.
Meryem anne bugün bir başka esiyor. Hayır olsun inşallah. Yengen Dila niye buraya geldi ki?
O da bir başka esiyor.
Abi, intihar mı intihar yengenin kafa gidik belli ki. Gözünü seveyim, sen gurur yapma, tut elini bırakma. Bak birbirinizi seviyorsunuz. Şu iş durmadan yengeyi çek al abi, gözünü seveyim ya.
O gemi kaçtı kardeşim. O kapıdan çıkarsam biter dedim, bitti. Tamam.
Abi.
Sen ne oldu baktın mı kahveyi kim taramış?
Birini yakaladık abi. Dilinin mührünü çözüyoruz, sen merak etme.
Bu ara bir hareketsizdi ortalık. Kim varmış bakayım arkasında bir araştırın.
Behram'ın ortakları olabilir mi?
Bilmiyorum, bakacağız. Düşmanımızı bilelim cihanım. Yoksa bu kafayı omuzumuzun üstünde taşıyamayız.
Yok kaçmıyorum da. Sen kovalıyorsun da. Bal gibi kaçıyorsun. Öyle hızlı kaçıyorsun ki hem de. Rüzgarın kalıyor geride be.
Al. Kaçmıyorum. Karşındayım. Söyle ne söyleyeceksin.
Hem beni gördüğünde tırım tırım kaçıyorsun. Hem de anılarımızın peşinde dolanıyorsun ha.
Ben mi dolanıyorum anılarımızın peşinde?
Niye burası Dila? Niye bu ağacın altı? Allah aşkına kendini kandırma. Gururundan söyleyemiyorsun.
Neymiş o gururumdan söyleyemediğim?
Kalbinle savaşmaktan kas katı olmuşsun. Hadi burası kuzgunu sevemezsin diyor da. Ya burası? Ha. Orası kuzgun diye çırpınıyor.
Çok yakında evleniyorum Kuzgun.
Bana bir tane makul neden söyle. Bir tane. Niye o adamı seçtiğini anlayayım.
Hiç öyle bir zorunluluğum yok, kusura bakma.
Bana o herifle gönül bağını bile anlatamıyorsun. Çünkü anlatacak bir hikayen yok.
Çok mu bilmek istiyorsun? Anlatayım. Ferman benim hayatımı kurtardı.
Sarıldı.
Beni korudu.
Kurudu.
Aynen. Beni korudu, beni sakladı. Ben ona saklandım. Ferman sayesinde ben hayatta kaldım. Artık beni kimse hayata döndüremez sanırken, ben kendimden vazgeçmişken, dönüştüğüm bu karanlıktan, leş dünyadan bıkmışken, ben bitmişken, Ferman beni hayatta tuttu.
Behram'ın masasını Kudret'e verdiğim için tahmin edersin ki adamları peşime düştü. Beni öldürmeye çalıştı. Anlayacağım Ferman olmasaydı şu an yaşamıyordum. Sonum Kudret gibi olacaktı işte ya. En basitinden kaza görünümlü cinayet.
Ona can borcun olduğu için mi onun yanındasın? O yüzden mi evleniyorsun yani?
Ben buraya niye geliyorum biliyor musun?
Belki biraz.
Biraz. Bu ağaç bir hafızaydı. Çocukluğumda. Londra'dan buraya her gelişimde. Bilmiyorum. Beni sabitliyordu. Buraya,
Bana.
sana, anneme, babama. Ama şimdi bir hafızadan çok eski bir dostu ziyaret etmek gibi burası. Biliyor musun buraya geldiğimde artık annem aklıma gelmiyor. Babam, çocukluğum, vicdanım, yaptığım hatalar. Hatta sen bile. Hiçbiriniz gelmiyorsunuz. Buraya geliyorum. Sadece ona bakıyorum. Beni bunca zamandır sakladığı için. Her geldiğimde onu olduğu gibi burada bulabildiğim için seviniyorum sadece. Beni iyileştiriyor biliyor musun? Beni dinliyor. Beni anlıyor.
Dila ne anlatıyorsun yine? Tilkinin kuyruğuna çevirdim meseleyi.
Sen bir insana, bir ilişkiye emek vermek nedir bilir misin? Ben biliyorum. Sen benim verdiğim emeği görmedin. Ama ben Ferman'ın bana verdiği emeği gördüm. Çünkü heba olan emek nedir çok iyi biliyorum Kuzgun. Yani Ferman'la bu yüzden evleniyorum. Bence gayet yeterli bir sebep.
Orada bir yanlışım var. Düğün gününe kadar sana o herifin göründüğü gibi bir adam olmadığını ispatlayacağım. O zaman belki anlarsın hatanı. O heba ettiğin emeğin de çerçeve yaparsın. Daha afilli olur. Ha emektar?
Bu hep böyle mi olacak Kuzgun?
El mahkum. Kafanıza vura vura hak yememeyi anlatacağım size.
Hak yememeyi bir tek sen biliyorsun çünkü.
İyi olan kazansın.
Kazansın. Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Biraz daha az Yılmaz.
Surüstü Mahallesi'ne ait 4 dönüm arazi üzerine yayılan 4 dükkan 15 mesken için açık artırmayı başlatıyorum. Belirlenen rayiç 1.850.000 Türk lirasıdır.
Arttırın lütfen.
1.900.000 Türk lirası.
Akrep var bunların cebinde, akrep.
2 milyon Türk lirası.
2 milyon 50 bin.
2 milyon 100.
2 milyon 200. 3 milyon.
Selim Bey beklemeyin, arttırın.
Yalnız Dila Hanım yüksek fiyatlara çıktı.
Arttırın.
3 milyon 100.
Sen ödeyeceksin değil mi bu paraları?
Sen işine bak, yüklen.
3 milyon 400.
Ondan sonrası bizi aşar.
En heyecanlı kısmı kaçırdım galiba.
Henüz değil.
Devam edelim mi?
Bana değil, Dila Hanım'a sorun.
Dila Hanım.
En son 3.400.000 dendi. 4 dükkan, 15 mesken için 3.400.000 lira, başka bir teklif yoksa artırmayı kapatıyorum.
Bırakalım alsın.
4 dükkan, 15 mesken için 3 milyon 400 bin liraya Ahmet Yedinuroğlu'na satılmıştır. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Olur olur.
Arazilerin değerinin çok üstünde bir fiyattaydınız. Doğru karar verdim. İyi günler.
Sana o araziler ederinde satılacak demiştim.
Tabii para alın teri yerine kumarhaneden gelince savurmak kolay oluyor.
Yok yok öyle düşünme. Senin gibi adamlardan alıp fakir fukaraya veriyorum. Sevap bir yerde.
Robin Hood mezarına ters dönecek.
Alacağını aldın artık, uzatma.
Uzayacak, uzayacak. Muhatabınız yine benim. Maalesef benimle bir kez daha masaya oturacaksınız.
Benimle boy ölçüşebilmek için çok para harcıyorsun. Benden sana bir tavsiye, kumarhane zinciri açman. Yoksa harcayacak tek kuruş bulamayacaksın.
Altına falan mı yatırım yapsam? Ne diyorsun? Sen anlıyorsun bu işlerden.
Hadi gidelim.
Bir belge falan getirecektin sen bana. Hallettin mi?
Anlatacağım. Bir sakin bir yere geçelim mi?
Olur. Evet Güneş Hoca.
Yani bu nasıl anlatılır bilmiyorum. Olabildiğince de romantikleştirmemeye çalıştım ama.
Neyin romantiği?
Ben merak ediyordum seni. Yani duymuştum, anlatmışlardı bana. Sonra buraya geldim ve ben çakıldım kaldım kuzgun.
Hep görmeni istedim. Yani istedim mi onu da bilmiyorum gerçi. Ama bekledim işte, gidemedim de. Yapmam gerekeni yapamadım da.
Neyi?
Beni, kendini, yani yeni bir başlangıcı ne kadar hak ettiğini.
Şimdi Güneş ben ne desem yani...
Deme bir şey, deme. Hiçbir şey deme, sadece dinle. Ve bana inan lütfen.
Onlar evde yoklar.
Ben Güneş'i arıyorum aslında. Tanıyor musun Güneş'i?
Güneş Hoca kahvenin orada. Ders saati şimdi.
Sağ ol.
Ben tüm bu hissettiklerim yüzünden sana itiraf edemedim.
Neyi itiraf edemedim?
Ben Ferman Koruoğlu'nun kuzeniyim. Hayatta kardeş olarak bildiği tek insan benim. Ben sana çok aşık oldum Kuzgun.
Güneş.